Dokunayım mı? Gevşemiş urganam mı? Ha, bu teker gibi şeyden önce dokunayım. Bakın
Gerek yok.
Sarımsak sökümü.
Sen yarın bitirirsin Zehra.
Gayrı çıkartmayacağız. Burayı sulayacak ya.
Şurayı diyorsun lan.
Nereye? Yok yok. Buraya su açacağız ya onun. Dursun abi. Daha bu kadar ayrılacak.
Hadi bakalım.
Abdullah Bey bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Ne yaptın? Nasıl gidiyor?
Şükür elhamdülillah.
Nasıl?
Verdiğin ilaçlarla maşallah var.
Evet. Maşallahı var. Göster bakayım şu sarımsaklarını böyle bir. Sökülen sarımsaklardan. Bak teyzem hazırlıyor. Getir onu.
Şuradan al lan Abdullah.
Allah Allah. Bak her taraftan topluyor. Maşallah. Maşallah vermiş.
Cenab-ı Allah verdi.
Bereketli olsun. Bereketli olsun. Getir bakayım şöyle yakından bir görek bakayım bu sarımsağını. Nasıl? Yaptığımız ürünlerden memnun musun?
Şükür çok memnunum.
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Eyvallah eyvallah abi. Hepsi güzel maşallah maşallah.
Allah razı olsun.
Seneye
Bu kadar da irilecek Zahir Bey.
eyvallah seneye sana burada damlamayla sarımsak yetiştireceğim Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Sen dediklerimi yap.
Tamam.
Göreceğiz ne olduğunu.
Allah, Allah razı olsun.
Hadi bereketli olsun. Allah muvaffak etsin.
Allah razı olsun.
Eyvallah abim benim.
Sağ olasın, var olasın.
Hadi Allah'ım.